Merhaba gençler. Bugün halk edebiyatının nazım e, şekillerine bakmaya devam ediyoruz. Anonim halk edebiyatını bitirmiştik değil mi? Anonim halk edebiyatını bitirmiştik. Nazım şekillerini bitirmiştik. Şimdi e, aşık halk şiirine geçelim. Aşık edebiyatı, hemen kalemimi alayım. Aşık edebiyatı Türklerin İslamiyet kabulünden sonra aşık adı verilen saz şairlerine deniyor. E, saz şairlerinden önceki, İslamiyet'ten önceki saz çalan, saz gibi müzik aleti çalan e, insanlara ne deniliyordu? Şam, kam, baksı, oyun diyorduk. Ve bunlar ne çalıyordu? Kopuz çalıyordu değil mi? Bunların devamı niteliğinde olan aşıklar saz çalıyor ve İslamiyet'ten önceki Ozan Baksı geleneğin devamı şeklinde alınıyor. E, bu aşıkların bir geleneği var. Usta çırak ilişkisinde yetişiyorlar ve bu ustalar onlara bir mahlas veriyor. Mahlas neydi? E, bildiğimiz takma addı değil mi? Biz buna tapşırma diyoruz. Ee, şey halk edebiyatında biz buna tapşırma diyoruz. Bunu unutma. Ee, bazı e, şairlerimizde mahlaslarını ustalarından değil de rüyalarına giren e, bir aksakallı dede tarafından aldığını söyler. Ve biz bu geleneği bade içme geleneği deriz. Tamam mı? Bade içme geleneği aşıklar arasında önemlidir. Günümüzde de yaşayan badeli aşıklar olduğu söylenir. Bade içme nasıldır? Ee, usta çırak ilişkisi içinde yetişen bir çırağın e, bir gece uyu, uykusunda uyuduğunda rüyasına aksakallı bir dede gelir. E, erlerden bir e, kasede veya bir hurma, bir elma. Bu bade içme sadece burada içki olarak kabul edilmez. Başka nesneleri yeme, içme şeklinde de olabilir. E, şairden şaire, işte aşıktan aşığa değişebilir. E, Aksakallı dede gelip bunu aşığa sunup biz onun sevgilisinin resmini gösterir ve o badeyi içirir. Ve sonra aşık uyanıp ilk sazını eline alıp deyiş söyler. E, Ve buna ilk deyişi değinir. Bu şekilde e, olduğu olan bir geleneği vardır bade içmenin.
E, saz çalma da bu geleneğin temel prensiplerinden biridir. Saz çalmayan şairler var mıdır? Vardır. Onu da göreceğiz. Ruhsat mesela e, saz şairi değildir. Bir kalem şairidir. Saz çalmayan şairlere de kalem şairi diyoruz biz. Bunu da ilerleyen zamanlarda daha ayrıntılı anlatırım. Geleneğimiz bu şekilde. Ya usta çırak ilişkisi içinde e, mahlas alıyorlar ya da badeçme şeklinde mahlas alıyorlar diyebiliriz. Nazım biçimleri. Aşk edebiyatı nazım biçimlerinin ilki koşma, değil mi? İslamiyet öncesinin neyin devamıydı? Koşuğun devamıydı. E, aşk edebiyatının en yaygın biçimidir. Aşklar sürekli bunlarla e, şiirler söylerler. on birli hece ölçüsüyle yazılır. üç beş dörtlükle oluşur. Konularına göre dörde ayrılır. Şimdi konularına bakalım. Konular neydi? Tür. Türleriydi. Koşuğun türleri neymiş? Güzelleme, koçaklama, taşlama ve ağıt. Güzelleme neydi? Aşk, doğa sevgisini işler. Koçaklama neydi? Yiğit ve savaşçı konularını işler. Taşlama toplumun aksayan yönlerini eleştiren şiirlerde. Güzellemenin en önemli temsilcisi, bunları unutma. Bunlar güzel bilgiler. Karacaoğlan. Koçaklamanın en önemli temsilcisi Köroğlu ile Dadaloğlu. Taşlamanın en önemli temsilcisi Seyrani diyebiliriz. Alt türündeki eserlerin pek rastlamayız diyebiliriz. Hemen örneğe bakalım. Ala gözlüm ben bu elden gidersem, zülüf perişanım kal melil melil. Keremet aklımdan çıkarma beni, ağla gö ağla gözyaşını sil melil melil. E, baktın bir dörtlük şeklinde mi oluşuyor? Evet, dörtlük şeklinde oluşuyor. Hemen heceyi saydım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. on bir ile hece ölçüsüyle mi yazılmış? on bir ile hece ölçüsüyle yazılmış ve dörtlükler şeklinde yazılmış. İçeriğine baktım. Aşk, aşktan, seyirden bahsediyorsa bir güzelleme diyebilirim. Güzellemedir. Dörtlük şeklinde oluşup ve on birli yazıldıysa biz buna ne diyoruz? Koşma diyoruz değil mi? Koşma diyoruz. Evet, buna e, kal melil melil derken buradaki melil meliller ne? Redif değil mi? Buradaki L'ler ne? Bizim kafiyemiz diyebiliriz.
Evet, koşma bu şekildeydi. Hemen Semai'ye bakalım ikinci olarak. Semai sekizli hece ölçüsüyle özel bir ezgiyle söylenen sevgi doğa konularını işleyen şiirlerdir. Koşmadan tek farkı sekizli olması. Bunu unutma. Koşmalar genellikle on birli söylenir. Semailer sekizli söylenir. Hemen gönül gurbet ele varma. Ya gelinir ya gelinmez. Her dilbere, dilbere meyletme. Ya sevilir ya sevilmez. Göğrüktür bizim atımız. Yardan atlattı zatımız. Gurbet ilde kıymatımız. Ya bilinir ya bilinmez. Baktın dörtlük şekilde mi verilmiş? Evet, dörtlükler halinde verilmiş değil mi? Dörtlükler halinde verilmiş. Hemen hece ölçüsüne bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekizli mi? Evet. Konusu ne? Ee, her dilbere meyil edilmez. Aşk, sevgi denebilir mi? Lirik bir şiir mi? Evet. O yüzden ne diyoruz? Sekizli olmasından dolayı semai diyoruz. Eğer on birli olsaydı ne diyecektik? Koşma diyecektik. Değil mi? Evet. Diğer bir nazım şeklimiz varsağı. Varsağının semaiden temel farkı bire hey ve hey gibi ünlemler içermesidir. Diğer e, yiğitlik, yiğitçe söylenmiş e, şiirlerdir. Tek ayrımı bunlardır. E, sema ile benzer özelliği sekizli olmasıdır. Bir tane dörtlük gördün. Dedi ki aşağıdaki verilen, e, yukarıdaki verilen şiir aşağıdakilerden hangisidir? Dörtlük şeklinde verildi ve sekizli. On birli olan koşmaya elersin. Değil mi? Ya varsağıdır ya semaidir diyebilirsin. İçine baktın lirik, o zaman sema. İçine baktın yiğitlik konusu işlenmiş, o zaman varsa diyeceksin. Hemen örneğine bakalım. Behey ala gözlü dilber, vaktin geçer demedim mi? Gözlerim olmuş harami, beller keser demedim mi? Şeklinde dörtlük halinde verilmiş. Sayıyorsun sekizli olduğunu, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizli olduğunu görüyorsun. Ve bre, behey gibi sözler geçtiğini gördükten sonra hemen varsaya gidiyorsun. Geldik destana. Toplumu etkileyen savaş, afet gibi olaylar ve ünlü kişilerin macera anlatılan on bir hece ölçüsüyle yazılan şiirlerdir.
Bunu İslamiyet önceki destanlardan ayıran ne? Buradakiler belirli kişiler tarafından yazılır. İslamiyet öncesi neydi? Özellikle söylemiştim. Anonimdi değil mi? Anonimdi. Geldim. İptidai Bağdat'ta sefer olan da atlandı Hendek'e geçti Genç Osman. Vuruldu sancakta kap sancağı iletti bedene dikti Genç Osman. Genç Osman destanından alınan bir dörtlük mü? Evet. Dörtlük şeklinde mi verilmiş? Evet. Saydığında on bir hece mi? on bir hece değil mi? on bir hece. Hece nasıl bulunuyordu? Ünleri ya da heceyi saydığımızda bulunuyor. Daha önceki videolara bakarsan hece ve aruz ölçüsünü anlattığım bir video var. Destanlarda bu şekilde Genç Osman destanını gördüğün gibi. Yiğitlik konusu işleniyorsa on birli ise destan ve destanlar e, hocam koşmalar da koçaklamalarla aynı değil mi? Burada bir kişiyi belirtir, olay belirtir, devam ettirir ve uzun olur. Tamam mı? Soruda sana sadece iki beytini verdiyse on beş beyitten oluşuyor diye bunu belirtmesi zorunda. Belirtmiyorsa soru hata olur. Tamam. En uzun nazım şeklidir. Uzundur. Mesela otuz beytten otuz dörtlükten oluşan aşağıdaki yukarıdaki şiir aşağıdakilerden hangisidir falan diyebilir. Bir dörtlüğünü verir. Kaç bentten oluştuğunu da söylemek zorunda destanda soruyorsa diyebiliriz. Evet, aşk edebiyatı nazım şekilleri de burada bitti. Hemen günün sorusuna yazalım. Koşmanın e, İslamiyet öncesindeki ismi neydi? Yorumlarda yazmayı unutma. Buraya kadar izlediysen videoyu beğen ve kanala abone ol. Görüşürüz.